Aleyküm selamlar, merhabalar hepinize. Ben Ayberk Özcan. Kick'te Mephisto A0 ismiyle yayınlar yapıyorum. Açıklamada linki var ve şu an canlı yayında Easy diyebileceğiniz bir League of Legends maçından çıktık. Ve de hikayeli oyunumuz olan Atomic Shelter'a geçeceğiz. Ses biraz fazla olabilir. Öncelikle sesi kısın. Ben sesi ayarladıktan sonra tekrar sesi açarsınız. Çünkü biliyorsunuz oyunlara ilk girdiğiniz zaman seste patlama oluyor. Bu oyunların genel özelliği. Bir tıklayalım bakalım neler olacak. Evet, az önceki benim takımımdaki Jungle Kha'Zix Ozi bayağı kolay falan diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Abi dikkat et,
People of Atomic Shelter, we have a lot of work to do to protect the shelter.
kanalı çaldırma. Abi dikkat et, hesabı çaldırma. Ne alaka abi? Hangi hesabı çaldıracağım abi ben? Hangi hesabı? Atomic Shelter'ın sesini %10'a çekelim. Epic önden çıkıyor. Evet abi, Epic önden çıkıyor. Onu fark ettim. O yüzden şu şekilde ekranı kapattım.
For this. We must turn this shelter into a safe living space or gold, another living space.
Bu oyun Epic'e özel çıkartılmış bir oyun.
Be careful of gangs, AI robots, and mutated creatures on the island.
Epic'ten giriyor olmama rağmen maalesef Epic'ten bana özel giriş istiyor. E-mail'ime bir şeyler yolluyor. Şu an oyuna giriş sağlıyorum. Oyuna giriş sağlıyorum şu an. Oyuna giriş sağlandı mı? E-mail abi. Tamam, bağla abi.
People of Atomic Shelter, we have a
Tamamdır. Şunu şöyle yapalım. Oyunu görecek mi bir test ediyorum şu an.
production benches. We must bring our people together. To find out where the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them.
Şimdi ayarlar, game, autotips falan, borderless değil, full screen olsun.
We must explore the island and form new teams for ourselves.
Max FPS, Max FPS en fazla 120 oluyor.
The pressures of mutated creatures and gangs will begin to reduce our power, and we must be prepared for this.
Anti-aliasing, view distance falan hepsi açık görüyorsunuz.
We must turn this shelter into a safe living space or gold, another living space.
Apply diyorum ve tam ekrana geçiyoruz şu an. Abi yayın açmaya nasıl karar verdin? Abi yayın açmaya şöyle karar verdim.
Be careful of gangs, AI robots, creatures on the island.
Baktım etrafta gerçekten hani yayın açıyorum deyip de yaptığı yayın rezil olan, insanları böyle itin götüne sokan ve hani yayıncıyım deyip de gerçekten insanlardan kendisini yukarıda gören, burnu havada geri zekalıları gördüm. Ve dedim ki abi bu iş böyle yapılmaz. Çekilin amına koyayım, kral geldi. Bu iş böyle yapılır diyerek yayıncı olmaya karar verdim. Ayrıca asosyal bir insanım. Asosyal bir insan olduğum için de bu şekilde asosyalliğimden kurtulmayı, yeni insanlarla tanışmayı amaçlıyorum.
İnşallah güzel bir şekilde yayınlarımızı açacağız. Sizlerle birlikte güzel güzel anılar biriktireceğiz ve yeni maceralara yelken açacağız. Şimdi benim kedilerim acıkmış, onlara mama vereceğim. İçeceğimi alacağım ve geleceğim. YouTube tayfa isterseniz 1-1,5 dakika ileri öne sarabilirsiniz. Tabii yayındakilerin öyle bir şansı yok maalesef. Ve evet, kulaklığım wireless, yani kablosuz olduğu için bu şekilde ekran başında değilken bile sizle konuşabiliyorum.
People of Atomic Shelter, we have a lot of work to do to protect the shelter and keep our people alive.
Kızım ne yapıyorsun?
We need resources. We need production benches. We must bring our people together. To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them. We must explore the island and form new teams for ourselves. The pressures of mutated creatures and gangs will begin to reduce our power, and we must be prepared for this. We must turn this shelter into a safe living space or build another living space. Be careful of gangs, AI robots, and mutated creatures on the island.
Az önce AI sesinin, yani programlanmış otomatik anons sistemine dediğini duydunuz. Atomic Shelter'a hoş geldiniz. Bu shelter'ı korumamız lazım. Yeni üretim yerlerine ihtiyacımız var. Etrafta mutasyona uğramış yaratıklar ve de çeteler var. Onlara karşı kendimizi korumalıyız. Çok fazla yardım ihtiyacımız var.
People of Atomic Shelter, we have a lot of work to do to protect the shelter and keep our people alive.
Lütfen yardım edin. Çok fazla işimiz vardı. Efendim kızım gel gel.
We need resources.
Kızım gitme gel, seveyim 250 gram gel.
We need production benches. We must bring our people together.
Neyse, yapacak bir şey yok.
To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them.
Evet. <clears throat> Evet.
We must explore the island and form new teams for ourselves.
F interact, rise button, crouch, down text, fire up,
The pressures of mutated creatures and gangs will begin to reduce our power, and we must be prepared for this.
jump, lean Q E, lower body part Q, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, E, reload R, rotate building R, koşma Ş, V, caps lock B, tab.
We must turn this shelter into a safe living space or build another living space. Be careful of gangs, AI robots, and mutated creatures on the island.
Inventory tab olmaz ama I olması lazım değil mi? Neyse alışırız. Main menu, single player, new game, harita aftermath, save'in adı SAAS. Siz de yorumlara SAAS diyerek algoritmanın ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Start game. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Şu an yükleniyor.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır. Neyle gelsin, neyle gelsin. Beni bu hallere sokan zaten. Ay. Dur bakayım texture'lar yüklensin be.
People of Atomic Shelter, we have a lot of work to do to protect the shelter and keep our people alive.
Evet arkadaşlar, biraz kasma oldu yüklenirken.
We need resources.
Evet. Sanırım ben güzel bir oyuna olta atmışım da şurada bir dakika monitör mü kırıldı amına koyayım?
We must bring our people together. To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them.
Bu ne abi?
We must explore the island and form new teams for ourselves. The pressures of mutated creatures and gangs will begin to reduce our power, and we must be prepared for this.
Evet, monitörün amına koymuşuk.
We must turn this shelter into a safe living space or build another living space.
Tamamdır.
Be careful of gangs, AI robots, mutated creatures.
Şimdi önümüzdeki Wasteland'i görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşaklar. Şöyle ekran çevirirken biraz FPS'te donmalar oluyor. Oyun hala hazırda, hala betasında. Yayınlanmış oyun ama betasında. Karakterimizi seçemiyoruz. Karakterimiz kadın bir karakter belli zaten. Olsun, ben kadın karakter olmasını severim. Bunlar da guard herhalde. Ha, alt tarafta susuzluğumuz, açlığımız var. Bu workbench'imiz, bu üstümüzdekiler gaz maskesi, kovboy şapkası, şerif shotgun'ı, secondary falan filan.
People of Atomic Shelter, we have a lot of work to do to protect the shelter and keep our people alive.
Oo. Tamam.
We need resources. We need production benches. We must bring our people together. To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them.
Burada ne var? Shredding bench. Yakıt lazım, o lazım, bu lazım.
We must explore the island and form new teams for ourselves.
Tamamdır. Buraya bastığımız ESC basmıyoruz. Buraya bastıktan sonra kapatmak için taba basıyoruz.
The pressures of mutated creatures and gangs will begin to reduce our power, and we must be prepared for this.
Tamam, buradan dışarı çıkıyoruz. Burada bir şey yok.
We must turn this shelter into a safe living space or build another living space.
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Tamam.
Be careful of gangs, AI robots, mutated creatures on the island.
Oo, Dibella'nın bir statue'su var burada. Skyrim severlere selam olsun. Ben evime böyle bir heykel almak isterdim bu arada. Şimdi burada ne var? Abla, abicim bir sal beni. Tamam, burada bir şey yokmuş. Buradan böyle gidiliyor. Burada da otlar motlar çıkmış. Exiting from shelter. Buradan tırmanılmıyor. Susuzluğumuz artıyor şu an. Ve bir görev var.
I'm glad to see you. We haven't heard from our other members. If there are any survivors among them, we need to reach them.
Diğer üyelerimizden daha haber alamadık. Eğer orada diyor hayatta kalanlar varsa onlara ihtiyacınız var.
You might encounter many dangerous people, so be careful.
Onlara git. Onları bul ama dikkat et, çok tehlikeli insanlar da var.
Don't forget to take the shotgun and shells on the table, you'll need them.
Shotgun'ını almayı unutma. Ha. Ne tarz tehlikeli insanlar var abi? Tıklayamıyoruz mu ona? Tamam.
People of Atomic Shelter. We have a lot of work to do to protect the shelter and keep our people alive.
Yine bütün tuşlara basacağız herhalde.
We need resources. We need production benches. We must bring our people together. To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them.
Taba bastığım zaman niyeyse ekranın üstü bir şeyler oluyor.
We must explore the island and form new teams for ourselves.
Abi kaldık böyle.
The pressures of mutated creatures and gangs will begin to reduce our power, and we must be prepared for this.
ESC de basılmıyor. What kind of people?
We must a safe living space or another living space.
Abi sal beni, oyun oynayacağım. Abi.
Be careful of gangs, AI robots, mutated the island.
Susuyorum, acıkıyorum. Salar mısın? ESC basılmıyor. Lan gün bitiyor. Güneş kayboluyor. Alo. Allah aşkına abi beni bir sallar mısın ya?
Shelter.
Ya bir çık gir yaptırtma bana oyunu.
We have a lot of work shelter and keep our people alive.
Bir sal beni işte. Beni bir sal. Sal beni.
We need resources. We need production benches. We must bring our people together. To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them.
Abi. Allah'ım ya Rabbim. Abi oyunu indirdiğime pişman etmeyin beni ya.
Explore the island and form new teams for ourselves. The pressures of creatures and gangs our power, and we must be prepared for this.
Abi kedilerin kaç yaşında? Bir tanesi 3,5 aylık, bir tanesi 1,5-2 yaşında. Abi kar yağıyor, salar mısın beni?
Safe living space.
Abi.
Another living space. Be careful of gangs, AI robots, mutated.
Arkadaş Alt F4 çekiyorum. Kusura bakmayın. Orada bir bokluk oldu orada. Orada bir yaraklık oldu. O yüzden Alt F4 çekmek zorunda kaldık. Bu arada şu simgeyi görüp de masa üstünde tabii görmüyorsunuz da şöyle yapayım. Şu simgeyi görüp de şunu torrentten indirmiş falan diye düşünenler olmasın. Bu şekilde burada oyunumuz yani. Allah'ım yarabbim. 3,5 aylık olanı kısırlaştıramadım çünkü veteriner eğer kısırlaştırırsak şeyden kalk çıkmaz dedi. Anesteziden çıkmaz ölür dedi. Abi ben her seferinde böyle
People of Atomic Shelter, we have a lot of work to do to protect the shelter and keep our people alive. We need resources. We need production benches. We must bring our people together. To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them. We must explore the island and form new teams for ourselves.
bana böyle did you mean çakıyor ya bana kodum oyunu.
The pressures of mutated creatures and gangs will begin to reduce our power, and we must be prepared for this.
Ya abi yine e-mailime kod yolladı. Of. Ya sen ciddisin değil mi ya? Ya yeni bir şeyler denemeye çalışıyorum. Chat'te amına kodum yerinde bir sürü insan vardı.
The island.
İnsanlar dağıldı, kimse kalmadı ya.
Ya abi oyun Allah aşkına benim. Beni bir sal oyun! Ananın amı!
People of Atomic Shelter, we have a lot of work to do to protect the shelter and keep our people alive.
Allow amına koyayım. Allow. Ha. Settings, videos, full screen şuradan borderled'a çek.
We need resources. We need production benches.
Apply.
We must bring our people together.
Oyunun standartını bozmayalım.
To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them.
Single player. Load game, save yok.
We must explore the island and form new teams for ourselves.
New save. A, S, S, A boşluk A, S.
The pressures of mutated creatures and gangs will begin to reduce our power, and we must be prepared for this.
Enter. Start game. Hiçbir şey bilmeden bizi başlatıyor. İşte bir tek bu sesle.
We must turn this shelter.
Şimdi yüklenecek ufak bir.
Perfect.
Heh, hadi. Tamam mı? Save game. New save. S, A, A, S.
People of Atomic Shelter, we have a lot of work to do to protect the shelter and keep our people alive.
Şunu şöyle. Bu oyun kaydedildi.
We need resources.
Tamamdır.
We need production benches.
Şimdi burada bir şey var mı?
We must bring our people together.
Inventory crafting.
To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them.
Insufficient items. Ne lazımmış? 10 tane odun. Odun.
We must explore the island and form new teams for ourselves.
Odun lazım. 20 saniye. Building plan. Crafting bench.
The pressures of mutated creatures and gangs will begin to reduce our power, and we must be prepared for this.
Campfire. Yatak. Assault Rifle. AK-47. Yes. Bayağı bir silah var oyunda.
We must turn this shelter into a safe living space or build another living space.
Silahlar online. Anladım.
Be careful of gangs, AI robots, and mutated creatures on the island.
Vegetable field. Ha, bu ekin ekmek. Bottle, army bottle, odur budur. Wooden shotgun. Spaz 12, Tactical, M60. Tamamdır. Burada böyle şeyler var. 20 kilo taşıyabiliyormuşuz. 6.3 kilo şu an üzerimiz. Tamam mı? Burada bir şey var mı? Direkt karakter niye o kadar soda onu da anlamadım ama. Neyse. Bu yeni oyun geliştirilmekte olan bir oyun. Eğer olmadı mı arkadaşlar oynayamadım kusura bakmayın der çıkarım.
People of Atomic Shelter, we have a lot of work to do to protect the shelter and keep our people alive.
Bu ne abi? Bu ne abi? Bu da yok.
We need resources. We need production benches.
Tamamdır.
We must bring our people together.
Şimdi
To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them.
bu ne? Yok bir şey. Bu ne? Yok bir şey.
We must explore the island and form new
Abi ben bu adam bir daha gidiyorum.
I'm glad to see you.
teams for ourselves. The pressures of mutated creatures and gangs will begin to reduce our power, and we must be prepared for this.
We haven't heard from our other members. If there are any survivors among them, we need to reach them.
We must turn this shelter into
Abi oyun ismi Atomic Shelter.
You might encounter many dangerous people, so be careful.
build another living space. Be careful of gangs, AI robots, mutated creatures on the island.
Don't forget to take the shotgun and shells on the table, you'll need them.
Abi yine tıklanmıyor. ESC de basılmıyor. Tab da olmuyor. Yine tıklanmıyor. Allah aşkına bir yardım etsin. Yardım edin. Yardım edin. Hiçbir oyunu amına kodum test etmediniz aga. Güzel potansiyeli olan bir oyuna benziyor ya. Tepede drone uçuyor. Abi Allah'ın hakkı üçtür. Ben bu dayıyla muhatap olmadan bir kez daha deneyeceğim oyuna. Ondan sonra Atomic Shelter oynamaya çalıştım. Başıma bunlar geldi diyeceğim. Bu arada Alan Wake 2 456 lira. Alınır mı alınmaz mı? Seri cevap. Çok seri cevap agalar. Ya amına kodum yine mi giriş yapacağım? Bak bak bana sorduğu şu. Bak size de görün. Ha, bana sorduğu bu. Epic'le giriş yapacakmışım. Sanki ben Epic'ten değil de kaçak bir şekilde giriyormuşum gibi.
Keep our people alive. We need resources. We need production benches. We must bring our people together. To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them. We must
Bir de bana e-mail'e gelen şeyi soruyor. Vallahi çıkacağım gideceğim şimdi ya. E-mail'e gelen 6 haneli digit kodu gir. Buna kodum yine bir şey deneyeyim dedim ya.
explore, build another.
Vallahi yine bir şey deneyeyim dedim ya.
Careful of gangs, AI robots, and mutated creatures on the island.
Abi allow amına koyayım hadi. Single load game. Ve şimdi bu arada görev, oyunda görev mörev verme alma vardır.
Perfect.
Yani eyvah. Böyle miyiz abi? Donatlet Gaming abi.
People of Atomic Shelter, we have a lot of work to do to protect the shelter and keep our people alive.
Yes.
We need resources. We need production benches. We must bring our people together. To find out if the other sanctuaries are safe, we need to go and explore them. We must explore the island and form new teams for ourselves.
Abi silahım yok. Lan bir silahım vardı, silahım gitti lan.
Members of creatures and gangs will begin to reduce our power, and we must be prepared for this.
Gaz maskesini taşıyabiliyor.
We must turn the shelter into a safe living space or build another living space.
Backpack, road boot, desert shorts, Hawaii jacket.
Be careful of gangs, AI robots, and mutated creatures on the island.
Abi silahım yok. Şimdi de silahım yok. Bağıracağım yangın var diye ya. Amına kodum yerinde. 100 tane mermim var, yemeğim var, suyum var. Ama yok abi, tabancam yok. Ben de konuşanı da sikeyim bu arada.
Heh, ne diyor? Silahım yok, bir şeyim yok. Az önce vardı. Neyse ben böyle gidiyorum. Hadi bir de bug'a girelim. Harika.
Hello, Maria. I hope you find some of the Atomic Shelter members.
Ismimiz Maria'mış.
Watch out for the battle drones. This might be the last time we see each other. Be careful, Maria.
Pes ediyorum. Pes ediyorum. Bu böyle bir oyundu. Bu böyle bir maceraydı. Atomic Shelter oynanmıyor abi. Oynayan varsa gidin onları izleyin. Ben oynayamadım. Özür dilerim. Video da burada biter. Bay bay.